Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PlayStation beşin açılış hızını test edeceğiz. Öncelikle kapatıp açıyorum. Tam kapatıp açıyorum bu arada. Şurada da yazdığı gibi. Ondan sonra kapanış. Ya PlayStation Xbox kadar mı ya? Hadi. Burada da kulaklık var. bir, iki, üç. No signal diyor. Hadi açılacak. No signal ne? İngilizce biliyorum diyorum. Şaka yapıyorum ya. Hadi açıl. Ha. Aslında arkadaşlar şimdi bu durumda biliyorsunuz Xbox'ın yakın bir hızı. Yani beş saniyede falan açıldı. Ama benim e, normalde açılma hızı bunun bir dakika. Cidden. Ya sormayın nasıl böyle açıldığını yani. Saçma ama cidden bir dakika falan sürüyor bunun açıldı. Bu şu an e, tam kapatılmadığı için, hızlı hareket ettiğimiz için öyle oldu. Şimdi biliyorsunuz bir ben ne yapacağım ki, aklıma da gelmiyor ya. PlayStation Plus'un fiyatlarına bakalım mesela. dört bin T L abi. Ama bu bir yıllık, aylıklara bakalım. Basmıyor ya. Dur basamıyorum. bin üç aylık aslında çok pahalı ya. Türkiye'de de özellikle arkadaşlar, özellikle değil de PlayStation kartları alacaksınız yüz lira yani iki üç tane almanız lazım o kartlardan bunu yapmak için. yüz yüz üç yüz Essential bir ay o zaman alınabilir ancak. Ya bu cihazda böyle işte. Neyse arkadaşlar görüşürüz.